Hayat bazen bir savaş gibi hissedilir. Sürekli bir mücadele ve çatışma halindeyiz. Ama bu dışarıdan gelen tehditlerle değil, daha çok içsel dünyamızda yaşadığımız bir çatışmadır. Kendi içsel yolculuğumuzda en çok karşılaştığımız sorulardan biri şudur: Geçici zevkler mi yoksa kalıcı değerler mi? Bu hepimizin hayatında bir şekilde var olan bir sorudur. Geçici hazlar ve kalıcı değerler arasındaki bu çatışma bir insanın yaşamının derinliklerine indikçe büyür. Bir tarafta hemen tatmin sağlayan zevkler var, diğer tarafta ise yaşamımıza anlam katan derinlikli değerler yer alır. Peki hangi tarafı seçmeliyiz? İnsan doğası bir anlamda tatminsizdir. Hemen tatmin olmak isteriz. Ancak hemen tatmin olduktan sonra o tatminin hızla kaybolduğunu ve kalıcı bir huzur sağlamadığını fark ederiz. Ve bu durum içsel bir boşluk yaratır. Bu boşluk ise kalıcı değerlerin yokluğunun bir işaretidir. Hayatın bu temel çatışması bireyin varoluşunu anlamlandırmaya çalışırken her an karşısına çıkar. Geçici zevkler içsel dünyamızda hemen tatmin arayışı besler. İnsan en temel ihtiyaçlarından başlayarak bedensel ve zihinsel olarak haz arar. Modern yaşamda bu zevkler büyük ölçüde ulaşılabilir olmuştur. Akıllı telefonlar, sosyal medya, anlık tatmin sağlayan alışverişler. Bunların hepsi insanların geçici zevklere kolayca ulaşmalarını sağlar. Hızla değişen dünyada her an bir şeyler tüketmeye eğilimliyiz. Yani hemen bir tatmin, hemen bir çözüm. Bu aslında insanın eğilimidir. Ancak bu hazların kısa ömürlü olduğunu fark etmek gerekir. Bir tatlı yedikten sonra bir saat içinde yine açlık gelir. Tıpkı onun gibi bir sosyal medya paylaşımının ardından kendini kısa süreli mutlu hissedersin. Fakat bir süre sonra o mutluluk kaybolur. Geçici zevkler içsel huzuru beslemek yerine genellikle sadece dışsal faktörlere dayanır. Çünkü bu hazlar dış dünyadan gelir ve kısa süreli duygusal tepkiler yaratır. Bir tatil, yeni bir kıyafet ya da sosyal medyada aldığın beğeniler. Bunlar hepsi seni bir anlık mutlu eder. Ancak hemen ardından o mutluluğun kaybolduğunu hissedersin. Bu bir bağımlılık döngüsüdür. Her zevk daha fazlasını aratır. Ve bir süre sonra bu kısır döngü seni tatminsiz hale getirir. Çünkü geçici zevkler bir kez tatmin olduktan sonra ruhsal bir doygunluk yaratmazlar. Birçok kişi günü geçirmek için bir alışveriş merkezine gider ve kendini mutlu etmek için yeni bir ürün alır. Ancak o anlık heyecan birkaç saat sonra kaybolur ve aynı kişi yine mutlu olma arayışına girer.
Bu süreç bir kısır döngüye dönüşür ve insanlar bunu fark etmeden hayatlarını sadece geçici zevkler üzerine inşa etmeye başlarlar. Kalıcı değerler geçici zevklerin ötesine geçer. Bunlar insanın içsel dünyasında şekillenen, zamanla büyüyen ve gelişen değerlerdir. Her insan zamanla bazı ilkelere, erdemlere ve değerlere sadık kalmayı seçer. Kalıcı değerler dışarıdan gelen etkilere değil, içsel bir kaynağa dayanır. Sevgi, dürüstlük, empati, şefkat, sabır gibi değerler bir insanın özünü oluşturur. Zamanla bu değerler insanın kimliğini şekillendirir. Kalıcı değerler insanı dış dünyanın etkilerinden bağımsız hale getirir. İçsel huzuru bulma yalnızca bu değerlerle mümkündür. Yani bir insan kalıcı değerlere odaklandığında dışarıdaki anlık tatminlere ihtiyaç duymaz. İçsel huzur ve güven kalıcı değerlere dayalı bir yaşamın temelini oluşturur. Bir insanın hayatında kalıcı değerlerin rolü büyüktür. Çünkü değerler hayatın anlamını bulmak için bir rehber gibidir. İnsan bu iki dünyaya sürekli çekilir. Geçici zevkler hemen tatmin sağlar ve rahatlatır. Ancak kısa süreli mutluluk kalıcı huzurun yerini almaz. Kalıcı değerler zamanla olgunlaşır ve kişiyi derinlemesine doyurur. Ancak kalıcı değerlere ulaşmak genellikle daha uzun bir yolculuk gerektirir. Bu çatışmayı en iyi şekilde bir analojik örnek ile açıklayabiliriz. Bir orman yangını düşünün. Yangını söndürmeye çalışan bir grup insan var. Kimi yalnızca yangının çevresindeki ağaçları keserek geçici bir çözüm arıyor. Ancak yangının kaynağına inemiyorlar. Oysa bir diğer grup yangının köklerine inmeyi seçiyor. Onlar yangının gerçekten nedenini araştırıyorlar. Bu iki grup arasındaki fark, kalıcı değerler ve geçici zevkler arasındaki farktır. Geçici çözüm yüzeysel bir rahatlama sağlar ama sorunu köklü bir şekilde çözmez. Kalıcı değerlerle yapılan çözüm ise zamanla insanı gerçekten tatmin eder. Geçici zevkler genellikle küçük ve anlık tatminler sağlar. Ancak hayatın daha derin anlamlarına ulaşmak için insanın kendi benliğinden ve çevresinden daha yüksek bir amacı keşfetmesi gerekir. Bu amaç, başkalarına yardım etmek, insanlık için bir katkı sağlamak, sanatsal veya entelektüel bir uğraşla içsel huzura ulaşmak olabilir. Bu tür yüksek amaçlar, geçici zevklerin çok ötesinde bir tatmin sağlar. Örneğin bir sanatçı sadece bir tablo yaparak tatmin olmak yerine sanatını insanlık için bir anlam taşıyacak şekilde yaratmayı tercih eder. Ya da bir bilim insanı sadece maddi ödüller almak yerine insanlığa faydalı olacak keşifler yapmayı hedefler.
Bu tür yüksek amaçlar sadece bireysel tatmin sağlamaz, aynı zamanda toplumsal katkı sağlar. Bu da kalıcı değerlerin hayatımıza nasıl derinlemesine etki ettiğini gösterir. Modern dünyada hızla değişen teknolojik ve sosyal ortamlar insanları daima geçici zevklere yönlendiriyor. Ancak derinlemesine bir huzura ulaşmak ve sağlıklı bir zihinsel denge kurmak için kalıcı değerlere odaklanmak gerekir. Bu değerler insana hem bireysel anlamda hem de toplum içinde huzur ve denge sağlar. Sonuçta hayatın gerçek anlamı geçici hazların peşinden koşmaktan değil, kalıcı değerlerin peşinden gitmekten geçer. Bunu fark ettiğinizde aslında hayatın derin anlamına ulaşmak için gereken adımı atmış olursunuz. Ve belki de sonunda ruhsal huzuru ve içsel tatmini bulduğunuzda şu gerçeği kabul edersiniz. Geçici zevkler bir süreliğine tatmin eder. Fakat kalıcı değerler bir ömür boyu size rehberlik eder. Kendimizi anlamlandıracağımız en derin yolculuğa çıkıyoruz. Bu yolculuk bize geçici zevklerin ötesinde, kalıcı değerlerin rehberliğinde gerçek huzuru ve anlamı sunacaktır.